Devlet Bahçeli'nin belki her kelimesi üzerinde konuşmamız lazım. Birincisi ne diyor? Samimiyet, dürüstlük ve tutarlılık çok önemlidir. Bunu söyleyen adam 17-25 Aralık'ta ben bunun hesabını sormazsam işte şöyle olayım böyle olayım, onun ifadelerini ben söylemeyeyim. Saatini 17-25 Aralık'ta durdurup pilini çıkaran ve bunun hesabı sorulmadan bu saat bir daha çalışmayacak diye gazetelere manşet olan, Cumhuriyet Gazetesi'nde Can Dündar'a verdiği mülakatta manşet olan adam söylüyor bunu. Önemli olan bu pisliği temizlemek için tutarlılık, Bahçeli tam bir tutarlılık abidesi, dürüstlük ve samimiyetmiş. Yani bunların hepsi mükemmel bir biçimde, eksiksiz bir biçimde Bahçeli'de olduğu için biz bu işin hesabının sorulacağına emin olabiliriz. Artık gidip evimizde rahat yatabiliriz. Toplumsal arınma ve siyasi aklanma ertelenemez yükümlülüğümüzdür dedi ve Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeye gitti.